Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün olarak Kafa Topu oynayacağız. Ee, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hep tüm çocukların kutlu olsun. Ee, eğlencede <clears throat> biz nelere girmiştik? Ateşli topa girdik mi? Rastgele güce girdik. Curcuna'ya girdik. Hmm, başka neye girmiştik? Ateşli top girmiştik, evet. Er meydanı ve rastgele zaman kalmıştı. Ben Er meydanına girmek istiyorum. Ya da Er meydanı değil de buna bir girin bakalım. Evet. dört bin iki yüz yirmi ikinciyim. Türk A Milli takımı. Evet. Tamamladım ben. Merak etme kardeş. Evet. Çok heyecanlı. Maç her an bitebilir. Maç on beş saniyede sürebilir. Evet, ilk golü yiyoruz. Ben rastgele zaman olduğu için hiç acımayacağım. Evet. Eğer arkadaşlar böyle şey biterse dururum. Maç büyük ihtimalle uzun olacak. Ancak ben e, ne olur ne olmaz. Gel gel. Yani maç büyük ihtimal böyle bir... Evet. Arkadaşımız klon kaleci özelliğini kullanıyor ve bağlantı sorunu var. Hadi be klon kaleci git. Evet. Klon kaleci bize golü attı. Ve üç bir yaptı arkadaş. Ve biz de üç iki yapıyoruz. Ve üç üç. Evet. Her şey eşit. Bakalım kazanan kim olacak? Evet be. Evet. Maç çabuk bitsin ya. Evet arkadaşlar, beş, beşinci golümüzü de buluyoruz. Farkı ikiye çıkardık. Rastgele zaman ve maç bitti. Maç bitti arkadaşlar. Ee, sonunda çok tir tir titrediğim maçı yendik. Yendim. Evet. beş üç sonunda yendim. kırk dört benim oldu ve arkadaşlar bu arada e, şu benim Neymar'la falan bazı şeylerim vardı. Onları satmadım, dur, duruyor. Ancak ben onları kullanmaktan ziyade e, bir kenara kaldırdım.
En sonunda e, onları yapacağım. Bugün çarpı iki veriyor arkadaşlar. Bu yüzden eğlenceli şimdi. Er meydanı. Girelim. Bismillah. Evet arkadaşlar. İlk baştaki ilk baştaki zaferi <laughs> tüm çocuklara armağan edeyim. yirmi üç Nisan armağan olsun o da. Evet, doksan saniye içinde bakalım özel güç kullanmadan gol bulabilecek miyiz? Evet, ilk golümüzü rahatlıkla bulduk. Evet, ikinci golü de rakibimiz buldu. Evet. Evet. Rakibimiz şanssız. Şans ondan yana değil. Kardeşim öyle oyun mu yapılır? Kombin yapmaya çalışmışsın ama fazla yakışmamış. Yani evet, iki iki yaptı. Ve üç iki yaptı rakibimiz. Evet, girmedi ya. Orada ben çok tedirgin oluyorum niyeyse. Evet. Atabilecek miyiz? Evet. Çok. Hayır be, hayır ya, hayır. Şöyle bir yapalım. Erken vurduk. üç iki yenilmek istemiyorum. Oyunda da aşırı pro olduğumu söyleyemem arkadaşlar. Ee, ondan dolayı yani hepinize ama hepinize özür diliyorum. Ee, oyunda yani böyle oyunun prolarından değilim. Ve beş üç yaptı arkadaş. altı üç yaptı. Gaza geldi sanırım. Ve biz de durumu eşitleyebilecek miyiz? Son bir gol. Son bir gol. Ah be. Son anda yedik. Maçı çevirebilir miyiz? Evet. Son saniyeler. Evet, maçı affedersiniz ama ıh, çeviririm ya. Kötü oldu. Bu çok kötü oldu arkadaşlar ya. Adam yüz yedi bininci yenildik ya. Tabii ben de bayağı oynamıyorum ya. Bayağı bir, bir hafta değil de yani bir haftadır oynamıyorum. Ya oynasam da böyle arada bir geçiyorum. Çok nadir. Bir maç oynuyorum, sonra geri çıkıyorum. Yani her gün oynasam iyi olur. Evet, yenildik maalesef. İlk maç yendik. İkinci maçta yenildik.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla ekran fotoğrafımı ne aldım? Bir şeyler oldu. Evet. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.